Haşmet Yurkan yeni almış yanına. Adam önceden taksiciymiş.
Taksici mi? Nasıl yolunu şaşırmış da bulmuş bunları?
Ne olduysa kız kardeşinin öldürülmesinden sonra olmuş.
Hı. Benim de kardeşim öldürdü bu şerefsiz. Kaç kardeşi var bunun?
İki tane daha var abi.
Fazla. Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Geçmiş olsun Haşmet Bey, hoş geldiniz.
Sağ ol. Aga, seni görünceye kadar moral diye bir şey yoktu. Şimdi seni böyle dimdik ayakta gördüm ya. Bu moralle ne dersen yaparım.
Eksik olma Şehmus.
Seni aramızda görmek çok büyük mutluluk abi.
Hoş geldin abi. Burak yaşadıklarınızı anlattı. Büyük geçmiş olsun.
Abi geçmiş olsun. Ancak Ali Rıza'nın Cabir'in kardeşini vurması hiç iyi olmadı. Aslana sıkıyorsan öldüreceksin. Yaralı bırakırsan nereye saldıracağı belli olmaz.
Haşmet Ağa'nın hayatını kurtarmak için ne gerekiyorsa onu yaptım.
Cabir'i hiç tanımıyorsun ama onun bombalı eylem yapabileceğini düşünüyorsun ve engel oluyorsun. Bravo. Nasıl becerdin?
Ben askerliğimi onun geldiği bölgede yaptım. Bu tür adamlarla, bu tür eylemlerle çok karşılaştım ben. Bombalı yelek, bombalı araç. En sık kullandıkları yöntemlerden sadece biri.
Başka ne yöntemleri var? Söyle de adamı bulalım.
Çok kolay. Çıkın sağda solda biraz görüntü verin. Hep beraber toplaşıp bir yemek yiyin. Cabir hemen gelir.
Ağzını iyi laf yapıyor delikanlı. İyi laf yapıyor ama bu işin bu noktaya gelmesinin sebebi sensin. Sonunda bir bedel ödenecekse bunu önce sana ödetiriz.
Ben Cabir'e yaptıklarının bedelini ödetmeden kimse bana bedel ödetemez.
Delikanlı. Burada kimlerin karşısında olduğunu unutuyorsun galiba. Fazla ileri gitme.
Beyler, toplantınızı bölüyorum ama çok kulaklarımı çınlattınız. Bir sizi arayayım istedim. Bir yüzümü görün, sesimi duyun istedim. Beni görüyor musunuz?
Görüyoruz Cabir.
Görüyorsun. Şimdi görüyorsun.
Ne o Cabir? Seni bulacağımızı anladın. Köstebek gibi saklanacak yuva mı kazıyorsun kendine?
Kardeşimi gömdüm. Ama eğer benden bir can alırsanız, ben o bir can yerine 10 mezar kazarım.
Cabir, eninde sonunda senin canını alacağız. Onun için gel bizi uğraştırma. Madem hazırda mezar da var, sık kendi kafana bitsin bu iş ha.
Talat Eski Palet Fabrikası Paşa Mandıra.
En azından yattığın yer belli olur.
Bu mezarlara kimin gireceğine siz karar vereceksiniz. Eğer Ali Rıza'yı bana verirseniz onu kardeşimin yanına gömer, ülkenizden defolur giderim. Yok eğer vermezseniz, o zaman Ali Rıza'nın kardeşi Mert'le Emine'yi, Haşmet'in kızı Halide'yi, hepinizin çocuklarını teker teker vurur, bu mezarlara gömer, bir ömür onların yasını tutmanızı izlerim. Anladınız mı?
Burada vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Ben kendi bildiğim gibi yapacağım.
Biz karar almadan, sana emir vermeden sen hiçbir şey yapamazsın.
Delikanlı.